Güzel değil mi? Fotoğraf ayarlıyor mu? Biz bunun ilk çıktığında bir bronz levha üzerinde Latince yazılı olduğunu tespit ettik. Fakat daha sonra Mustafa Hamdi Sayar'a gönderdiğimiz zaman bunun üzerindeki yazılarda tam araştırılmış ne Roma bir asker ve bu büyük ihtimalle Perre'de o zaman yerleşmiş olan bir askerdi. Daha sonra Suriye eyaletine gidiyor ve Suriye eyaletinde 20 yıllık bir askerlik yaptıktan sonra
Hocam siz?
Maraş'tan geldim.
Evet. Kim alıyor?
24 Mayıs 2021 tarihi itibariyle başlamış olduğumuz kazılarda Perre Antik Kenti'nde Roma Çeşmesi'nin kuzeybatısı ve yaklaşık 15 açmada kazılar devam edildi. Bu kazıların mevsim şartlarının soğuması nedeniyle kazılar sonlanmaya yakın, sonlandığı güne yakın bir askeri diploma bulundu. Bu askeri diplomanın üzerinde bronz levha üzerinde Latince yazıların yazıldığını gördük. Biz burada daha sonra Profesör Doktor Mustafa Hamdi Sayar'a gönderdiğimiz fotoğraflar üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda bunun Chalcilius Antiochus adında Suriye eyaletinde 20 yıl askerlik yapmış olan bir insanın askerliği bittikten sonra kendisine Roma vatandaşlığının verilmesi ve aynı zamanda evlenme hakkının verilmesiyle ilgili bir diploma olduğunu gördük. Bu diplomanın milattan sonra 123 yılında, yani Hadrian, İmparator Hadrian zamanında verildiğini gördük. Bu da Perre Antik Kenti'nin hemen en 15 açmasında çıkması bizi oldukça heyecanlandırdı ve bu diplomaların yaklaşık dünyada 100 bin tanenin basıldığı söylenmektedir. Fakat büyük bir kısmının fırınlarda eritildiği ile ilgili bilgilerin olduğunu görmekteyiz. Dünyada şu an 800 tanesinin bulunduğu diplomaların 650 tanesinin çalışıldığı ve bunlardan bir tanesinin de Perre Antik Kenti'nde çıkması sonucunda oldukça heyecan verici bir gelişme olduğunu görmekteyiz. Bununla beraber kazı sonlanmış oldu ve bu çıkan önemli bulguyla beraber 2022 yılında başlayacağımız olan kazılarda daha büyük sürprizlerin bizi beklediğini görmekteyiz ve böylece Perre Antik Kenti'ndeki önemli bulgulara ulaşmamız buraya gelen ziyaretçi kitlesinin de oldukça dikkatini çekmektedir.
Aslında tek bir tarihi ve